Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere harika bir içli kete tarifim var. Dışı çıtır çıtır, içi tel tel ayrılan bir kete. Mutlaka deneyin diyorum. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle yedi su bardağı unu eleyerek kenarda hazırda bekletelim. Malzeme listesini açıklamalar kısmına her zamanki gibi ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı instant maya, bir yemek kaşığı şeker ilave edip tahta kaşık ile karıştıralım. Şeker ve mayayı eritelim. İnstant maya yerine yarım paket yaş maya kullansanız da olur. Bu arada iki yüz elli gram tereyağını da eritelim. Kenarda beklesin, ılısın. bir su bardağı yoğurt, bir su bardağından iki parmak eksik ayçiçek yağı, bir adet yumurtanın sarısını içine ekliyoruz. Bu daha kıyır kıyır bir e, kete olmasını sağlayacak. Sarısını içine o yüzden ekliyoruz. bir tatlı kaşığı dolusu tuz. Bu karışımı şöyle güzelce bir karıştıralım unu ilave etmeden önce. Yavaş yavaş un dökerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Unun kalitesi unun miktarına göre değişebilir. Lütfen e, kontrollü bir şekilde un ekleyin. Mutlaka miktarını etkiler arkadaşlar unun kalitesi. Yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu toparlayalım. Bu tarifin içerisinde yoğurt olduğu için yoğurdun sululuk oranı da mutlaka unun miktarını etkileyecektir. O yüzden yanınıza yedi sekiz su bardağı kadar un hazırda bekletin. Yavaş yavaş dökerek hamuru yoğurun. Ele yapışmayan yumuşak dokuda bir mayalı hamur yoğuracağız. Evet, ben toplamda yedi su bardağı unu kullandım. Hamurum toparlandı. Tezgahıma biraz un alarak şöyle güzelce yoğuruyorum. Mayalı hamur yoğrulmayı sever. Sizler de bu şekilde masa veya tezgah üzerinde iki üç dakika boyunca yoğurun. Mayalı bir hamur ama mayalanmasını beklemeyeceğiz. Direkt yapım aşamasına geçeceğiz. Bu şekilde hamurumuz hazır. sekiz eşit bezeye bölelim hamurumuzu.
Servis tabağının tabanını unlayalım ve bezeleri tabakta dinlenmeye bırakalım. E, dinlenmeye bırakalım derken e, ilk bezemizi açarken bunlar da kenarda tezgaha yapışmadan beklesinler. Üzerine bir örtü örtün, kurumasın hamurlar. Tezgahımı hafifçe unluyorum ve başlıyorum bezemi açmaya. Kenarda bekleyen hamurun üzerine bir örtü veya bir paket streç film ile kapatırsanız üzeri kurumayacaktır. Un yardımı ile merdane veya oklava ile hamurumuzu açalım. Açabildiğimiz kadar hamurumuzu açıyoruz. Çok fazla ince açmanıza gerek yok ama kalın da olmasın. Bu şekilde açtıktan sonra içerisine hafifçe unlayıp katlayıp kenara alacağız. Hafifçe unlayın ki bu bekleme aşamasında birbirine yapışmasın. dört bezeyi bu şekilde açacağız. Bu tarifi babam geldiğinde de yapmıştım. Daha da güzel oldu. Ee, kullanacağınız malzemenin kalitesi çok önemli. Kullandığınız tereyağı, onun markası, böyle e, güzel kaliteli e, ürün kullanırsanız gerçekten harika oluyor. Her yaptığınızda e, çok daha güzel olacak. E, mutlaka e, deneyin. Zaten bir kere yaptığınızda her zaman yapmak isteyeceksiniz. Sizi memnun bırakacak bir tariftir. Bana güvenin arkadaşlar. Harika olmuştu e, geçen yaptığımda da.
İkinci hamuru da açtım. Yine aynı şekilde unlayıp katlayıp kenara alacağım. Bu şekilde dört bezeyi de açacağım arkadaşlar. Dördüncü bezeyi de açtım. Eritmiş olduğum kenarda bekleyen ılık erimiş tereyağını döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde de elimle yayıyorum. dört adet yufkayı üst üste koyup her katını bu şekilde yağlayacağım. Bu tariften iki tepsi çıkıyor. Dilerseniz e, hamurun bu sardıktan sonraki e, hamuru streçe sarıp buzlukta bekletebilirsiniz. Pişirip buzluğa kaldırabilirsiniz. Oldukça bereketli bir tariftir. Evet, son bezeyi de, yani dördüncü bezeyi de, yufkayı da bu şekilde en son kata koydum. Bu katı da yağlayacağım. Ne kadar ince açarsanız o kadar güzel oluyor, böyle tel tel ayrılıyor arkadaşlar. Mayalı bir hamur olduğu için de kabara kabara pişiyor. Evet, her tarafını yağladım ve çok sıkı değil, çok gevşek de değil, rulo şeklinde sarıyorum hamuru. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştireceğim ve buzluğa kaldıracağım. Bu ketenin sırrı da arkadaşlar bu. Mayalandırmıyoruz hamuru ama diğer bezeleri yapana kadar da bu içine sürmüş olduğumuz yağın donması için buzluğa kaldırıyoruz. Diğer sekiz adet, pardon, diğer dört adet bezeyi de yine aynı şekilde açtım, katladım, yağladım, sardım ve şekil verdim. Bunu sarıp buzluğa kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartın, kesin, işlem uygulayın, pişirmeye bırakın. Söylemiş olduğum gibi büyük bir kolaylık. Şimdi içini hazırlayacağız. İçini hazırlayana kadar da hamurumuz dinlenmeye devam etsin. Bunu da yanına ekleyip buzluğa kaldırıyorum.
Burada iki yemek kaşığı dolusu tereyağı var. Biraz da sıvı yağ ekledim. Erimeye bırakıyorum. Erittikten sonra içerisine bir su bardağı artı iki yemek kaşığı kadar daha un ilave ettim. Unu ve tereyağını güzelce kavuruyorum. Ee, içerisine de zevkinize, ağız tadınıza göre tuz ilave edin. Ee, hamur toparlandıktan sonra da ocağın altını kapatın. Hazır. Bu iç e, keteye çok yakışıyor. Bende çok fazla kete tarifi var. Bazı kete tariflerim içsiz. İçsiz kete yaptığımda içsiz kete mi olur diyen takipçimiz çok fazla oluyor. E, genelde içli olarak beğeniliyor. Gerçekten de e, daha lezzetli ve güzel oluyor içli kete. Bu şekilde hazırladım. Kıvamı bu şekilde seviyorum. Sizler de e, bu şekilde yapın. Bazen böyle daha cıvık bırakılabiliyor ama bu daha güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde koyu olsun kavurmanız. Ilıması için hemen başka bir tabağa aldım. Karıştırıyorum. Çünkü sıcak sıcak koyamayız hamurun içerisine. Buzluktan dinlenen hamurları çıkartıyoruz. İlk yapmış olduğumuzu yapacağız. Tekrar geri kalan hamuru buzluğa atalım. Şimdi bu rulo yapmış olduğumuz hamuru iki üç parmak kalınlığında keselim. Bu şekilde ağzını büzelim. Ters çevirelim, içini açalım. Ve hazırlamış olduğumuz iç harcını içine ekleyip ağzını kapatalım. Elimizle bastırıp bu şekilde beze yapıp kenara alalım. Fırınımı alt üst ayarda yüz seksen derecede ısınmaya bıraktım. Isınmış olan fırına süreceğiz.
Bütün hepsini bu şekilde hazırladım. Elimle bu şekilde yassılıyorum. Ve fırın tepsime alıyorum. Fırın tepsisinin tabanını dilerseniz yağlayın, dilerseniz yağlı kağıt serin. Üzerlerine yumurta sarısı süreceğiz. Çatalla da üzerinden geçiyorum. yüz seksen derecede alt üst ayarda ısınmış fırında alt üstü güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Yine aynı şekilde diğer e, hamuru da bezeleri de aynı şekilde yaptım. İki tepsi ketem hazır. Bakın dışı pul pul dökülüyor, çıtır çıtır oldu. İçini açtığımızda hem yumuşak hem tel tel ayrılan bir içli kete oldu. Kanalımda börek tarifleri çok beğeniliyor, çok deneniyor. Aynı zamanda kete tariflerim de çok beğenilip deneniyor, deneniyor. Sizler de daha önce börek ve kete tariflerimi denemediyseniz mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.